Biz aile olarak, evlatları olarak, karısı olarak ben onunla her zaman gurur duyduk. Bugün Konak Belediye Başkanım sevgili Abdül Batur ve Konak Belediye Meclis Üyesi'nin aldığı bu karar bize çok büyük gurur verdi. Müteşekkiriz. Çok ama çok teşekkürlerimle sevgili başkanım, değerli arkadaşlarım, saygılarımla sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Özellikle Hilmi abi iyi bir, yiğit bir e, insandı. Yani hiç kimsenin arkasından iş çevirmeyen, siyaseti doğru bildiği şekilde yapan ve özveriyle yapan, kendinden veren, partiden değil partiye güç katan bir yaratılışta bir insandı. Kendisini yakinen tanıma şerefine de nail oldum. Hem e, SODEP'te başladığı aktif siyasette Cumhuriyet Halk Partisi ile e, S H P birleşiminde de çok aktif rol oynayan bir kişiliği vardı. İnsanlarla barışık e, ve e, gerçekten de e, az önce de ifade ettiğim gibi siyasette Hilmi abi lakabını kendisine çok yakıştıran davranış biçimiyle herkesin sevgilisi olan bir abimizdi. Sakin güçlü, insanları dinleyebilen ve onları yönlendirme noktasında da her türlü e, çalışmayı iyi yapan bir abimizdi. Siyaseti çıkar için değil, ülkeye hizmet için yapan biriydi. Gerçekten bu vasfı çok önemlidir. Ee, sıkı sıkıya bağlı olduğu sosyal demokrasi ideolojisinden hiç ödün vermeden, siyasetten emalanmadan politika sahnesine adını altın harflerle yazdıran bir kimlikti. İzmir'in sol siyasetinde sembol isimlerinden biri ve aynı zamanda çok iyi bir Atatürkçüydü. Atatürk ilke ve inkılaplarıyla özdeşleşmiş bir abimizdi. Yiğit bir Egeli, yiğit bir İzmirliydi Hilmi abimiz.
Bu semtte onun ismini yaşatmak, yaşattırmak, çünkü çok yakın bir yerde kendisi oturuyordu. Bizim için de ayrıca bir onur oldu. Ben e, bu teklifi getirdiğimizde bütün meclis üyelerimiz oy birliğinde bu kararı aldık. Yani oy birliğinde karar almak da çok önemli. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, Adalet Kalkınma Partili, M H P'li, İyi Partili meclis üyesi arkadaşlarımızla tam bir konsensüsle bu kararı aldık. Ben bütün meclis üyesi arkadaşlarımıza bu davranış biçimi için, birliktelik için ve Hilmi abi için yaptıkları bu destek için kendilerinin hepsine teşekkür ediyorum. Ee, Gül Hanım'ın bende ayrı yeri vardır, Gül ablamızın. Ee, Narlıdere Belediye Başkanı iken Narlıdere'de ilk kadın danışma merkezimizin kurulması aşamasında bize çok büyük katkıları olmuştu. Ee, kadın danışma merkezleri kanunen bir zorunluluk olmadan Narlıdere Belediyesi'nde böyle bir çalışma yapmıştık. Ee, Gül Hanım'ın bize o dönemde o e, çalışmada çok büyük emeği vardır. Oradan beri dostluğumuz devam ediyor. Hilmi abi zaten hepimizin ortak paydasıydı. Ee, Hilmi Bey'in bıraktığı evlatları da hepsi de hem siyasi olarak hem mesleki olarak da e, çok güzel çalışmalar yapıyorlar. İşte Melih hepiniz tanıyorsunuz. Bizim sevgili kardeşimiz. Aslı Değirmenci bizim Konak ilçemizde ilçe sekreterimiz olarak babasının bıraktığı siyasi bayrağı en iyi şekilde yürütmeye çalışıyor ve en iyi şekilde yürütüyor. Ee, Gülcan kardeşimiz de biliyorsunuz bugün aramızda değil galiba. Evet, ona da buradan sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Hepsi pırıl pırıl çocuklar ve e, Atatürkçü çağdaş kimliğiyle Gül Hanım gerçekten bu ailenin, Hilmi abinin simgeleri olmuşlar. Biz onlarla birlikte olmaktan da büyük onur duyuyoruz. Bu aileyle tanışmaktan büyük onur duyuyoruz. Ben özellikle bir kez daha Hilmi abimi buradan rahmetle ve saygıyla anıyorum. Işıklar içinde uyusun. Bıraktığı sosyal demokrasi mücadelesinin e, yılmaz takipçileri olarak bu davaya devam edeceğiz ve önümüzdeki süreç içinde de onun arzu ettiği iktidar yolunda mücadelemizi devam ettireceğiz. Törene katılan tüm konuklarımıza, milletvekillerimize, meclis üyelerimize, ilçe başkanıma ve ilçe yöneticilerine hepimize, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün çok soğuk bir gün ama Hilmi abiyi unutmadınız, bizle beraber oldunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Birilerine görev düşüyor ve o görev o insanların isimlerinin yaşatılması noktasındaki vefa duygusudur. O vefa duygusunu burada belediye meclis üyelerinin oy birliğiyle ve çok önemli bir kuruluşa, emeğin ve üretimin olduğu bir kuruluşa, sevgili abimiz Hilmi abimize yakışan bir kuruluşa adını verdikleri için ben de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Partiyi iktidara taşımaya da and içmiştik. O göremedi. Ancak e, büyük ihtimalle biz partinin iktidar olduğunu bu topluma göstereceğiz. Ona ant içtik, sözümüz var. Hilmi Değirmenci'ye de Sayın Abdül Batur'a, meclis üyesi olan arkadaşlar, diğer siyasi partilerin de meclis üyelerine hepsine çok teşekkür ediyorum böyle bir şey yaptıkları için.
Alalım artık değil mi? Başkanım bir bakabilir miyiz efendim? Al, al artık abi. Evet efendim.
Taceddin Bayır, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Başkanım. Kolay gelsin efendim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Başkanım her Her şey yolunda mı? Sağlığınız iyi mi? En önemlisi o. Kolay gelsin efendim. Kolaylıklar diliyorum.
Evet efendim, çekiyorum efendim. Teşekkürler.
İyiyim iyiyim. Toparladık ya.
Şekilden öbür türlü gider orası. Sağ olun.